Bulunduğu sıvının cinsi ve sıvının açık yüzeyinden olan derinliği bilinmeyen KLM noktalarının sıvı basınçlarının sütun grafiği şekildeki gibidir. Yerçekimi ivmesi her yerde aynı olup eşit sıcaklıktaki suyun öz kütlesi etil alkolün öz kütlesinden büyükmüş. Suyun öz kütlesi alkolün öz kütlesinden büyük. KLM noktalarının aynı yatay düzlemdeki düşey kesiti verilmiş kaplarda sıcaklıkları eşit olan sıvılar içindeki gösterim hangisi olabilir? Sıvı basıncı arkadaşlar HDG formülüyle hesaplanacaktır. Şimdi bakalım. Öncelikle aynı sıvılara gidiyorum. Aynı sıvılara. K'nin L'den daha büyük oldu. Tamam, bu olabiliyor. Aynı sıvılarda K daha yüksekliği az olmaz. L'nin M'den daha derin değil, daha böyle sığ olması lazım. L, M aynı seviyede olamaz. Ya A ya B. Gelin A şıkkına. Evet, K ile M olabiliyor demiştik. Şimdi L ile M aynı yatay hizada. L'nin basıncı niye daha düşük? Çünkü öz kütlesi daha düşük. A şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Hepinize başarılar diliyorum.